Amerika'da evde eğitim nasıl sağlanır? Amerika'da evde eğitim, homeschooling, merak edilen konular arasında yer alıyor. Evde eğitim, okul çağındaki çocukların akademik eğitimlerinin okul dışında bir ortamda ve genellikle de evde bir öğretmen vasıtasıyla ya da ebeveynler tarafından sürdürülmesi programıdır. Amerika'da evde eğitim yasal ve giderek büyüyen bir eğitim seçeneğidir. Öncelikle bilinmesi gerekir ki evde eğitim yasaları eyaletten eyalete büyük farklılıklar gösterir. Genel olarak her eyalet kendi yasalarını belirler ve bu yasalar evde eğitim için hangi adımların atılması gerektiğini, hangi belgeleri sunulması gerektiğini ve çocukların nasıl değerlendirileceğini kapsar. Peki evde eğitim programları nelerdir? Gelin birlikte inceleyelim. K-12, çevrim içi devlet okulu ile çocuklar, devlet okullarındaki eğitimi çevrim içi olarak evde alırlar. Vakıf okulları, charter schools aracılığıyla evde eğitimde bulunduğunuz bölgedeki vakıf okullarına kayıt yaptırarak evde eğitim sürecini farklı bir yöntemle yönetebilirsiniz. Bu okullardan birine kayıt yaptırdığınızda size bir danışman öğretmen atanır. Bu öğretmen her 20 iş gününde bir sizinle ve çocuklarınızla toplantılar yapar ve aylık akademik çalışmalarınızı değerlendirir. Bu toplantılarda belirlenen eğitim standartlarına uyup uymadığınızı kontrol eder ve gerekli durumlarda bu standartları karşılamanız için yol gösterir. Danışman öğretmenin kayıt altına aldığı akademik çalışmalar eyalet standartlarını karşılıyorsa çocuğunuz bu charter okuldan mezun olmuş sayılır. Bu yöntemde devlet her öğrenci için aileye belirli bir miktar eğitim fonu sağlar. Bu fonlar yalnızca çocuğun eğitim ihtiyaçları için kullanılabilir ve danışman öğretmenin yönlendirmesiyle harcanır. Özel okul bildirimi ile aile kendi evde eğitim programını bir özel okul olarak kaydettirir ve çocuklarının eğitiminden tamamen sorumlu hale gelir. Çocuğun tüm akademik ihtiyaçlarını karşılamak, bu süreci kayıt altına almak ve mezuniyet gerekliliklerini yerine getirmek ailenin sorumluluğundadır. Şimdi de evde eğitimin yasal gerekliliklerini ele alalım. Öncelikle her eyaletin evde eğitimle ilgili kendi yasaları ve düzenlemeleri vardır. Genel olarak bu gereklilikler dört ana kategoride toplanabilir. Bazı eyaletler ebeveynlerin evde eğitim yapacaklarını yerel eğitim otoritelerine bildirmelerini gerektirir. Bu genellikle bir bildirim yazısı veya kayıt formu aracılığıyla yapılır. Bazı eyaletler ebeveynlerin belirli bir müfredat veya eğitim planı sunmalarını gerektirir. Müfredatın belirli konuları kapsaması gerekebilir. Bazı eyaletler evde eğitim alan çocukların düzenli olarak değerlendirilmesini veya test edilmesini gerektirir. Bu değerlendirmeler çocuğun akademik ilerlemesini göstermek için kullanılır. Bazı eyaletlerde ise evde eğitim yapan ailelerin belirli kayıtları tutmalarını ve bu kayıtları eğitim otoritelerine sunmalarını gerektirir. Bu ders programları, katılım kayıtları ve çocukların çalışmalarının örneklerini içerebilir. Amerika'da evde eğitim yasaları eyaletten eyalete büyük farklılıklar gösterir. İşte bazı örnekler. Rahat düzenlemeler olan eyaletlerde evde eğitim yasaları oldukça rahattır ve minimum gereklilikler vardır. Örneğin Alaska'da ebeveynlerin çocuklarını evde eğittiklerini bildirmeleri gerekmez. Örneğin Idaho'da da ebeveynlerin bildirimde bulunması gerekmez ve belirli bir müfredat zorunluluğu yoktur. Orta derecede düzenlemeler olan eyaletlerde bazı bildirimler ve değerlendirmeler gereklidir. Ancak aşırı derecede katı değillerdir. Örneğin Illinois'te eğitim otoritelerine bildirimde bulunmak gerekmez.
Ancak belirli konuları kapsayan eğitim sağlanmalıdır. Örneğin Wisconsin'de ise yıllık olarak bildirim yapılmalıdır ve 875 saatlik eğitim gereklidir. Sıkı düzenlemeler olan eyaletlerde sıkı yasal gereklilikler vardır ve evde eğitim süreçleri sıkı bir şekilde denetlenir. Örneğin New York'ta yıllık evde eğitim yapılacağının bildirilmesi ve eğitim planı, 4 dönemlik ilerleme raporu ve yıllık değerlendirme gereklidir. Örneğin Pennsylvania'da da yıllık eğitim planı, bu konudaki çalışmalar ve standart test sonuçları gereklidir. Evde eğitim yaparken yasal süreçleri takip etmek ve destek almak için çeşitli kaynaklar ve organizasyonlar mevcuttur. Homeschool Legal Defense Association, evde eğitim yapan ailelere yasal destek ve rehberlik sağlar. Birçok eyalette evde eğitim yapan aileler için destek grupları ve dernekler bulunur. Bu gruplar yasal gereklilikler, müfredat seçimi ve sosyal etkinlikler konusunda rehberlik sağlar. Çocuğunuzun eğitim yolculuğunda başarılar dileriz. Daha fazla bilgi veya herhangi bir sorunuz için lütfen bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Peki siz çocuğunuza evde eğitimi tercih eder misiniz?